Bağdatlı mıdır? <laughs> Saddam'ın şarkısı bu Cenap abi.
Aydıncığım önüne bak hayatım.
Yo. Ama canımın içi, direksiyona dikkat. Ev bulabildiniz mi?
Evler çok pahalı Cenap abi. En küçüğü yüz bin dolardan başlıyor.
Ne?
Öyle Cenap abi. Bir milyon dolara da ev var.
Oo, ne yapacaksınız o zaman?
Şimdilik hava parasını yiyoruz. Bir şey yaptığımız yok.
Hava parası da yenir canımın içi, ye. Hadi Sıtkı. Üç kadeh içtim dalgalanıyorum ben.
Üç kadeh içtim dalgalanıyorum ben.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Kiraya da satılık bir ev bulmamız şart Aydın. Böyle sığıntı bir halde annemlerin yanında uzun süre kalamayız.
Biz de sıkmamaya çalışıyoruz işte sevgilim. Yatmadan yatmaya. O da sabah kahvaltısı, yarım pansiyon. <laughs>
Annem duymaz.
Takılıyoruz sevgilim.
Kayınvalideni düşünmek zorundasın canımın içi. Hep böyle yapalım İbrikçi, ne güzel. Sık sık buluşalım, akşam yemeklerini birlikte yiyelim. Hadi ama sustun ha.
Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
Sevdalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben.
İyi akşamlar.
Eyvah, uyumamış. İyi akşamlar Celilciğim.
Benim adım Cemil. Sen de mi geldin hayırsız damat?
Sana mı söylüyor öyle?
Bana söylüyor. Ne oldu, geldik, bir sakıncası mı var ha?
Aydıncığım lütfen takılmayalım aa.
Aman aman. Cemil Bey yatmamışsınız daha.
Yatılır mı bu saatte? Bak içiyorum, düşünüyorum. Asıl bu saatler güzel.
Afiyetler olsun Celilciğim. Ne güzel böyle mehtaba karşı.
Benim adım Cemil. Biramı alıp geleyim mi oturacaksınız? Fıstığım da var.
Aman Cenap abi ama şişirir kafamızı sonra.
Tamam İbrikçi, telaşlanma. Cemilciğim özür dilerim. Birlikte olamayacağız bu gece maalesef. Yorgunuz, hemen yatacağız. Hadi iyi geceler canımın içi, iyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Tavuk gibi yatıyorsunuz siz de. Şu havaya bak, mehtaba.
Hiç girmeseydik Aydıncığım bak, geç oldu. Yarın sabah işe gideceğim.
Ben de gideceğim sevgilim. Hadi gel, beş dakika takılalım kalkarız ha?
Ya kırma bizi Bilgeciğim, birer kadeh bir şey içeceğiz şurada, lütfen.
Bak Cenap abimiz de rica ediyor, hadi.
E hadi, fazla kalamayız ama.
Beş dakika canımın içi, beş dakika, aferin. Sıtkıcığım sen de bardakları hazırla.
Hemen abi.
Ya burada Fransız konyağı olacaktı.
Var Cenap abi orada. Getiriyorum bardakları.
Hadi canımın içi, çabuk tut elini biraz. Çikolatamız var, çerezimiz, Halil Gıda'dan. Niye öyle çekingen duruyorsunuz? Aa, yabancı ev gibi.
Şiir kitabın bitiyor mu Cenap abi? Son günlerde hızlı çalışıyormuşsun ha?
Bitmek üzere canımın içi. Sana geldim İstanbul. Bir de rol teklifi var.
Aa ne güzel, televizyondan mı Cenap abi?
Televizyonda Bilgeciğim, Z D F'de.
Oo Almanya. Anlaştınız mı Cenap abi?
Konuşuyoruz, anlaşacağız tahmin ediyorum. Rolümü biraz büyütmelerini istiyorum. Sıtkıcığım biraz yalnız kalacak ama...
Ne yapalım Cenap abi, iş olsun da kalırız.
Vefakar insan, gerçek dost. Bunları onun için içelim çocuklar. Hı?
Hmm, katilin resmini bitirmişsin ha Sıtkı abi.
Bitmek üzere Aydıncığım. Biz de burada apartman ressamı olduk. <laughs>
Ya, halkın onlar senin ibrikçi, hor görme. Halkının resmini yapıyorsun. Hadi dostlar.